Ben Aikido'ya bin dokuz yüz seksen üç yılında başladım. Ee, ama uzak doğu sporlarındaki başlangıcım bu değil. Ee, ben ilk olarak e, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında karate, Shotokan karate çalışarak başladım uzak doğu sporlarına. Ee, birkaç sene Shotokan karate çalıştım. Sonrasında e, biraz daha fazla ilgimi çeken judoya geçtim. E, judoyu biraz daha fazla sevdim. Judoyu da dört sene kadar çalıştım judoyu. Sonrasında işte bir takım tesadüfler sayesinde benim judo çalıştığım salona gelen Japon hoca Kenji Kumagai vasıtasıyla Aikido'ya başladım. Haziran bin dokuz yüz seksen üç yılının Haziran ayında Aikido'ya başladım. Ee, Aikido'yu temelde e, Kumagai Shihan'dan öğrendim. Kumagai Shihan Türkiye'de altı sene kaldı. Bu altı sene boyunca neredeyse her gün birlikte Aikido çalıştık değişik okullarda, değişik salonlarda. Bu altı senenin sonunda Japon hocamız Japonya'ya dönünce o sırada benim de üniversite hayatım bitmişti. Kısa süreli bir askerlik e, görevi vardı. Onu yerine getirdim. Sonra e, her zaman içimde bir e, arzu olan Japonya'ya gitme arzusunu yerine getirdim ve Japonya'ya gittim. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, ilk kez Japonya'ya gittim. Bu belki de o tarihe kadar e, Aikido öğrenmek amacıyla Japonya'ya giden ilk Türktüm. İlk gidişimde birkaç ay kaldım Japonya'da. Ve bu kalışım esnasında e, hocam Kumagai'nin e, ayarladığı, benim için e, izinler aldığı değişik okullarda, değişik hocalarla Aikido çalıştım. Japonya'da Aikido çalışmanın şöyle bir faydası oldu bana. E, hep arkadaşlarıma bunu anlatırım. Yani yeni bir şeyler öğrenmektense Japonya'da e, daha önce Türkiye'de Kumagai Shihan ile yaptığımız çalışmaların ne kadar verimli olduğundan, ne kadar iyi olduğundan emin oldum. Çünkü Japonya'ya gidene kadar hep kafamda şu vardı. Acaba bu işi Japonya'da nasıl yapıyorlar? Acaba bizden farklı ne yapıyorlar? Japonya'ya gidip e, pek çok hocayla çalıştıktan sonra gördüm ki bizim Türkiye'de aldığımız eğitim oldukça iyi bir eğitimmiş. Dolayısıyla e, Aikido'yu evet Türkiye'de Japon hocayla çalışarak öğrendim. Ama e, Aikido bir yaşam yöntemi, bir e, yaşamın bir parçası, bir yaşam şekli. Bu nedenle Aikido'da öğrenme sürekli devam ediyor. E, Japonya'dan döndükten sonra düzenli ders vermeye başladım. Bu ders verme aşamasında da çok şey öğrendim. İnsan bir şey öğretirken de çok çok şey öğreniyor. Ee, daha önce fark etmediğiniz e, detayları görüyorsunuz. Bir takım zorluklarla karşılaşıyorsunuz öğrencilerinize ders verirken. O zorluklar size öğretiyor. Çünkü ona bir çözüm bulmak zorundasınız. Bir soruyla karşılaştığınızda, bir sorunla karşılaştığınızda çözüm bulması gereken kişi sizsiniz, hocasınız. E, bu çözüm bulma aşamasında da e, bilgilerinizi e, yeniden gözden geçiriyorsunuz ve daha önce fark etmediğiniz pek çok detayı e, görme şansını elde ediyorsunuz. Bu yüzden e, Aikido yaptığım süre boyunca Aikido öğrenmeye de devam ediyorum.